Arkadaşlar, videom durmuş ya. Nasıl oluyor? Nasıl? Bir şey olmaz, zaten ben de kapatacaktım videoyu. Video kendi kendine duruyor işte. İşine gelmeyince duruyor. Ama arkadaşlar, size bir haberim var. Ne biliyor musun? Videomuz bitti. Zaten Orçun da, Orçun, bizim kapıya gel. Bizim kapıya gel. Tamam arkadaşlar. Emil Bro'yu da öpüyorum ama Emil Bro Türk değil ya. Allah Allah, nasıl söyleyeyim? Tamam, şimdi söyleyeceğim İngilizce. Hello Emil Bro. Muah muah Emil Pro. Goodbye Emil Pro. Muah muah Emil Pro. <laughs> Tam İngilizceyi bilmeyince öyle yapın. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Benim de videom zaten bitti. Hoşça kalın. Bye bye.